Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir mod inceleyeceğiz ve nasıl yüklendiğini göstereceğiz. Ben yanlışlıkla en başta bir şeye dönüştüm. Sizin için hayatta kalma yaptım. <coughs> Bu arada arkadaşlar kaç gündür video atamıyorum çünkü acayip derecede hastayım. Ve zaten şimdi saat on bir otuz yedi öyle video çekiyorum bakın. Bu arada bu sandıkları ben koydum ve sesim biraz kısık geliyorsa beni affedin. Bayağı hastayım. Şimdi bakın burada sandıklar var. Bunları önce bir alalım. Böyle mor şeyleri var. Şunlar. Arkadaşlar alabildiğimiz kadar alıyoruz. Neredeyse iki sandık dolusu var. Onu da belirteyim. Ee, yani bayağı güzel. <clears throat> Bakın arkadaşlar, Minecraft Education Edition'dakiler bile var. Ben gerçek Minecraft oynuyorum. Bakın eğildim, gördüğünüz gibi hop domuz. Domuz. Bakın elim de boş. Bakın. Gördünüz mü? Direkt domuzum. <coughs> Sonra Shulker var. Basılı tutuyoruz ekrana. Bakın. Shulker'ın ne işe yaradığını ben daha tam çözemedim. Neyse sonra örümcek var. Yani mağara örümceği. Bakın. Yani böyle hızlandı gibi. Bakın şöyle. Yani hepsine öyle dönüşülüyor. Şimdi bunu da koyalım. Ee, arkadaşlar ben belki hepsini gösterebilirim. Belki göstermem. Ee, mürekkep balığına falan dönüşebiliyoruz. Ee, aa, boğuluyorum mesela gördüğünüz gibi. Tilkiye dönüşelim. Tilki bayağı hızlı. Neyse şimdi ben bunları göstermeyeyim. Bunların özellikleri de var. Mesela Axolotl e, hızlı yüzüyor. E, yani hızlı olan e, mesela Axolotl suda nefes alabiliyor ama e, şimdi su olmadığı için gösteremeyeceğim. Bakın bir sürü şey Enderman'e bile. Bir dakika ama zombiler falan yine de yanıyor. Şu Enderman'i deneyeceğim. Merak ettim.
Gördüğünüz gibi canım bayağı çok. Ama şimdi ben en güzelini de göstereyim, sonra en güzellerini de göstereyim, sonra hemen en önemli yere geçelim. Sonra hmm, bakın. Wither. Hop. Bakın. Gördünüz mü? Ama uçamıyor. Zıplama desteği ve tüy düş. Ee, özelliği yok ama canı çok fazla. Ee, sonra ee, bu arada arkadaşlar, nasıl geri dönüşeceğiz diye direkt videoyu kapatmayın. Ben size sonradan anlatacağım. Mor keçi mesela. <coughs> Keçiler yeni güncellemeyle geldi. Keçiler bir özellik vermiyor. Onlar bakın eski özellikler. Ee, yani keçilerde bir şey yok. Ama yaratıklar size saldıramıyor bu arada. Demir golemin canına hiç bakmayın. <coughs> Oo, bu da bayağı çokmuş. Heh. Şimdi bak, e, mor oyuncu diye bir şey var. Bunu alıyorsunuz. Mesela şu an Iron Golem'im. Bakın. E, gördüğünüz gibi vurduğumda uçuruyorum. Şimdi bunu da basılı tutarsanız veya e, şey bilgisayarlarda e, sağ tık yaparsanız direkt dönüşüyor. Şimdi nasıl indirileceğine geçelim. Evet arkadaşlar, önce Play Store'a giriyoruz. E, tabletlerde ise e, App Store. Bu arada Mod, Mod for Minecraft P değil. Bakın. Mo, buraya Mod for Minecraft P yazıyorsunuz. P. <coughs> Bu arada öksürdüğüm için özür dilerim. Bakın. Burada Mods Add-ons for Minecraft P M P Free yazıyor. Onu yüklüyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Bakın açıldıktan sonra burası çok önemli. Buraya Morph yazıyorsunuz. Sonra bakın burada bir sürü çıktı. Buradan bunu yüklüyorsunuz. Judas Morph. Bu. Judas Morph diye bir şey. Buradan alttan yazan install'e tıklıyorsunuz.
Tabii. Reklam çıkıyor.
Oyun içi harcama yapanlar.
Videoyu durdurmayacağım hatta.
Babamdan kart alamıyorum ki. Sıkıntı yok. İninal var.
Ee, evet arkadaşlar, sonra böyle bir şey diyor. Open game diyorsunuz. <coughs> Ve şimdi oyunumuz açılıyor. Hadi. Heh, içeri aktarma başlatıldı diyecek. Aynen, içeri aktarıldı diyecek. Sonra mes- mesela <coughs> bir dünyada nasıl mı oluşturacaksınız? Hemen anlatayım. Ee, şu o dünyanın kalem tuşuna basıyorsunuz. Şöyle o girsin. <coughs> Arkadaşlar çok üzgünüm. Bayağı hastayım. Ama hasta olmama rağmen video çekiyorum. <coughs> Şöyle. Ee, buradan bu girsin. Hadi. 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 Heh, girdi. Buradan aşağı iniyorsunuz. Bakın. Davran paketlerinden paketlerim diyorsunuz. Ama sadece davran paketlerim. Arkadaşlar özür dilerim. Ben de çok fazla olduğu için e, kasıyor da. E, bu hemen şöyle girsin. Ha, girdi. Bakın. E, ben iki tane yükledim. E, bir sürü var. E, bu da olur, bu da olur. <clears throat> Bu daha iyi sizin için. E, aynısı aslında. Sadece bunu yapan kişi var. Böyle buna basıyorsunuz. Etkinleştir diyorsunuz. <coughs> Devam et diyorsunuz. Şöyle. Bu arada arkadaşlar onları hayatta kalmada nasıl yaparız diye soranlar varsa koyun öldürünce koyununki çıkıyor. İnek öldürünce ineğinki, enderman öldürünce enderman'inki. Devam diyorsunuz. Şundan. Kaynak paketlerine hiç gerek yok çünkü davran paketlerini yaptığımızda bakın gördüğünüz gibi anında kaynak paketlerinde de oldu. Sonra dünyaya oyna diyorsunuz veya yeni dünya oluşturuyorsanız oluştur diyorsunuz. <coughs> Bu şuraya girsin. Bunun girmesini bekleyeceğiz.
Evet, arazi oluşturuluyor diyor. Aa, ne hızlı oldu. Kaynak yük, kaynaklar yükleniyor. Dünya oluşturuluyor. Bekliyoruz. <coughs> Bu oluyor. Hızlıca olsun. Hadi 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 hadi. Heh, yükleniyor yazıyor. Hadi. Heh, haydi dene. Bu arada arkadaşlar ben hayatta kalmadayım. Şöyle yaratıcıya geçeyim. Şöyle slash game mode bir ya da C de yazsanız olur. Heh, oldu. Şimdi iniyorum hatta. Hı. Bu niye olmamış? <clears throat> Ha arkadaşlar ben yanlış modu yaptım. Siz e, şu ilk yaptığımı yapacaksınız. Yani o ilk yaptığım nasıl yaptım diye, diye soruyorsanız e, şey direkt e, siz e, şu hani yuvarlak ortada Iron Golem olan mor modlar var ya, işte onlara tıklayacaksınız. Yani basacaksınız. Hepsine basabilirsiniz. İlla bir tanesi o. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla tanıtım ve nasıl böyle indirileceğini video yani nasıl indirileceğini öğretme videosu istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve e, videoma like atmayı unutmayın. Bu videoya beş altı like gelirse sevinirim. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.